Filtre kahve antioksidan bakımından zengindir. Serbest radikallerle savaşmaya yardımcı olabilir. Antioksidanlar vücuttaki hücresel zarar görme riskini azaltarak yaşlanma karşıtı etkiler gösterebilirler. Bu etkileriyle cildin daha parlak ve genç görünmesine katkıda bulunabilir. Metabolizmayı hızlandırmada destekleyici rol oynayarak kilo kontrolüne yardımcı olabilir. Metabolizma hızının artması günlük enerji tüketiminin de artmasına yol açar. Dolayısıyla sportman bir yaşam tarzını benimseyenler için özellikle değerli bir etki yaratabilir. Zihinsel uyanıklık ve konsantrasyonu artırarak çalışma performansınızı artırmada rol oynayabilir. Kafein, beyinde bulunan belirli nörotransmitterlerin miktarını artırarak daha hızlı düşünme ve daha iyi odaklanma sağlamada katkıda bulunabilir. Kalp sağlığına katkıda bulunabilen bileşenler içerebilir. Ancak dikkatli tüketilmesi önemlidir. Düzenli ve ölçülü içilen filtre kahve, kalp damar sağlığının korunmasına destek olan anti-inflamatuar özellikler taşıyabilir.